İyi misin?
İyi. Aslan. Bu yaptığım çok yanlış bir şey olduğunun farkındayım ama seni kaybetme korkusu.
Konuşmayalım ya. Konuşmayalım, olan oldu. Ama sadece sana tek bir şey var söylemek istediğim.
Ne?
Terapiste gideceksin.
Terapi mi?
Terapi mi dedi?
Baya baya terapi. Yani psikolojik tedavi görmeni istiyorum.
Neden?
Çünkü senin iyi olmanı istiyorum. Çünkü sen benim annemsin. Tamam mı? Devin'le beraber araştırıp sana en iyi terapisti bulacağız. Güven.
Hı.
Tamam.
Tamam.
Siz beni mi dinliyorsunuz?
Yok canım, ne alakası var?
Abi annem terapiye mi gidecek?
Evet, bir mahsurum var senin için. Ben de gideceğim, Devin de gidecek. Sen de gideceksin, sen de gideceksin. Hepimiz gideceğiz. Burası deliler evi değil miydi işte? Tamam işte biz terapiye gideceğiz. Terapi paklar bizi.
Aslan ne kadar güzel başladın cümlelerine. Oldu mu şimdi deli? Böyle bir şey mi terapi ya?
Aslan ben gitmem ya. Anan gitsin işte. Ama sen terapiye mi gideceksin? Tövbe de kız.
Aa, Allah aşk olsun. Ne tövbesi ya? Sen yapma bari.
Kızım seninle alakası yok ki bunun ya. Vallahi saygı duyuyoruz da. Allah Allah. Gitmem ben ya.
Ay şimdi Hülya Soykan'ın çocukluğuna mı inilecek ya? Ay keşke bir videosu olsa da izleyebilsem.
Aslan.
Canım.
Sen hakikaten bu terapi konusunda ciddi misin?
Ciddiyim evet ya. Sen anneme de birisini bulursun olur mu? Biz de böyle yepyeni birisine gidelim.
Ama suç anlatmayacaksın Aslan, olur mu? Ne olur rezil oluyoruz, yapma ya. Oh, oh işte böyle gül sen hep. Ne olur gül. Vallahi bu gülüş için bütün dünyayı karşıma alırım ha.
Devin, bu Urla'daki bizim evimiz var ya.
Tamam Aslan, boş ver şimdi, gerek yok konuşmaya.
Bu olan biten her şey bizim planlarımıza engel olmayacak. Yeniden aile kurmamıza engel olmayacak. Tamam.
Tabii ki olmayacak. Annen iyileşene kadar. Gerçi bir sene kadar bir kira girmiş oldu sana ama o da seni bozmaz. <laughs> Yalnız ay bize biraz büyük. Bir ön çalışma yapmamız gerekecek sanki.
E, yapacağız zaten onları.
<laughs>
Önce öyle bir çalışma...
Evde akrep var. Sokacak. Nereye girdi? Köşe bucak saklanmıştır o.
Günaydın Seher Hanım. Neredeymiş akrep?
Akrep var.
Turgut.
Buyur dayıcığım.
Bu annemin. Al bunu. Yaptır eve bırak.
Tamam dayıcığım.
Tamam.
Devin. Lütfen. Kızım lütfen dinle beni. Bak biraz konuşalım. Ha?
Benim konuşacak bir şeyim yok seninle.
Devin yapma. Bir beş dakikada olsa dinle beni. Ben, ben düşündüğün kadar kötü bir adam değilim.
Doğru, düşündüğümden daha kötü bir adamsın, evet.
Devin. Aramalarımı da engellemişsin. Babana ayıracak bir beş dakikan da mı yok?
Yok. Beş dakikam yok. Çünkü benim babam artık yok. Benim babam öldü.
Ergun. Kız konuşmak iste. Uzatma tamam hadi. Bir şey demedik sana, hadi git.
Ya Soykan. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Kuyruklu var.
Ya anam yok akrep yok anam ya.
Var var.
Aslan ilaçlatmıştır her yeri zaten.
Yok var var. O bir, yere köşeye yuvarlanmıştır o, yuvarlanmıştır.
Kızım bir dışarı çıkar anamı havalansın hadi. Anam dışarı çıkıyorsunuz bak bahçeye çıkıyorum bak. Hadi
Sen bahçeye çık.
Kuyruklu, kuyruklu. Kuyruklu var.
Canım benim ya.
Bana bak. Ya siz de bir bakın odasına falan akrep makrep.
Ha emrin olur ana. Ben Tigili Bey'le ararım bu ön akşam komple.
Bana bak. Bu Turgut'a senin gözün gönlün bir düşüyor mu ne?
Tövbe ana yok ya.
Yok canım.
Erkek yani kaldır indir beni hani hacet olur diye dedi. Aa ben sana ne diyeceğim Esra?
Ne diyeceksin?
Ya bu sabahın şeyden aradılar. Bu cemiyetten cemiyetten.
Hangi Hülya?
Ee, şey, Hülya'nınki Sevdem'den.
He. He.
Bunların başındaki kayyum var ya, o kayyum gitmiş.
He.
Bunlar da eğlence meğlence düzenliyorlarmış.
Hı.
Seni de yanlarında görmek istiyorlar. Bu yaptığın hep hayırlar, hasenatlar için sana da bir plaket verecekler.
De git ya. Hayrın karnesi mi olur kızım, istemem eksik kalsın.
Koskoca cemiyet de başsız kaldı vallahi. Şimdi Hülya Hanım da icabet edemez ya. Kadının gözünde fer, ruhunda derman yok. Vallahi yazık ya.
Sen Hülya için kahırlanınca da abi bak.
Anam bu ne?
Ya.
Kadının köküne geceden gübre koymuşlar. Günaydın, günaydın Hülya Hanım.
Hayırdır Hülya? Oğlunun eli doktorun reçetesinde ne gelmiş he?
Tabii. İnsanın evladından daha güzel bir şifa mı olur?
Şifalanmasına şifalanmışsın tabii de. Sen ruhun sakat biliyor musun? Oğlun elinde tutacaksın diye gözünü kararttın değil mi?
Canımdan vazgeçerim, oğlumdan vazgeçmem.
De bırak bu safsatayı. Sen giymeyeceğin kefeni yırtmasını, girmeyeceğin tabutu yakmasını iyi bilirsin.
Biz Aslan'la birbirimize mecburuz Nedret.
He.
Sadece hatırlamamız gerekiyor. Bak oğlum annesine olan sevgisini hatırladı. Sahi Bedri nerede? Günlerdir yatağı döşeği bozulmamış. Anasının bulunduğu çatıya uğramıyor demek ki artık. Ne oluyor Arif?
İn aşağıya Hülya Hanım, konuşacağım. Tamam yok bir şey. Tamam yok bir şey. Sadece konuşacağım.
Arif tamam tamam.
Tamamdır Hülya Hanım.
Ne var, ne istiyorsun?
Bana çektirdiğin bunca cefanın bedelini istiyorum Hülya Hanım.
Ben seni zamanında yeteri kadar yağ bala buladım Ergun Bey. Hadi.
O verdiğim para değiştirdiğim tahlillerin karşılığıydı. Bak, benim doktorluğum yandı Hülya Hanım. Hakkımda açılan davalar yüzünden hapse girme ihtimalim var benim. Ortağım kapı önüne koydu beni. Hastanemi kaybettim ben. Karım çocuğumu da aldı çekti gitti yurt dışına. Ben artık çocuğumun yüzünü bile göremiyorum. Şimdi benim bu çukurdan çıkmam için ya bana para vereceksin ya da...
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Sen kimle konuştuğunun farkında mısın? Canına mı susadın? Arif.
Arif, adamı takibe alın. Attığı her adımın gölgesi olun, tamam mı?
Ya bu adam beni bile kaç kere aradı ya. Beni diyorum abla yani. Diyor ki sadece bir kere konuşmak istiyorum.
Yağmur benim ne konuşacak, neyim kaldı ki artık bu adamla ya?
Anlamıyorum ki neden? Niye konuşmuyorsun yani? İlla Hülya Hanım gibi intihar mı etmesi gerekiyor bu adamın?
Sen şu anda bir kere babam seni aradığı için bu kadar savunmaya çalışıyorsun. Başka hiçbir şey değil Yağmur.
Ay Sevilay Ergenoğlu'nu da alıp Miami'ye kaçmış.
Ne alakası var? Hı? Ne alakası var yani? Günün sonunda ikisinin de yaptığı şey aynı değil mi?
Yağmur, ben de farkındayım güzelim, tamam mı? Ben de biliyorum, tabii ki unutmadım yaptığı şeyleri. Ama kadın ölüyordu ya o. Sen de oradaydın işte, gördün, gözünün önünde oldu. Ne yapsaydık yani, hiç konuşmasaydık da yarım kalan işini mi tamamlasaydı?
İyi de. İyi de abla yani. Ne bileyim ya babam da böyle...
Babana hiçbir şey olmaz Yağmur, tamam mı? Babana hiçbir şey olmaz. Baban ölmez aşkım. Baban sadece çevresindekilere zarar verir. Yıllardır üçümüze yaptığı gibi.
Ay bak bak Vesile yazıyor bizim. Onun kocasından da para istemiş. <laughs> Ay bunun ortağı da kapının önüne koymuş.
Ben ilişkinize karışmıyorum Yağmur. Sen istediğin gibi konuşabilirsin, görüşebilirsin.
Ne, ne münasebet ya? Ne konuşması? Vallahi öldürürüm seni Yağmur. Bak, bak bunu evine mevine almaya kalkarsın.
Ne büyük laflar anne.
Unut o zaman anneni sen, unut. Unut beni yani, tamam mı?
Anne rica ediyorum sen ilişkilerine karışma.
Ay bunlar da hafta açıyorlarmış, hapse girer mi acaba?
Ay çok pardon. Devin Hanım kusura bakmayın bölüyorum ama birazdan seansınız başlayacak.
Ha, bence de.
Mükemmel bir zamanda geldi. Evet, haydi benim seansım başlıyor.
Bence de.
Hadi görüşürüz hayatım.
Görüşürüz ablam. Anne.
Anneciğim, aşkım
Kolay gelsin.
Ha tamam, tamam.
seansım başlıyor.
Ya işte Allah çok büyük. Ettiğini görmeden bu dünyadan gitmiyorsun. Büyük işte, görüyor musun? Şey, e, senin o ilaçlama ne zaman bitecek? Ya burası biraz basık geldi bana, biliyor musun?
Çok az kaldı anneciğim. Seansım başlıyor.
Orası daha iyi yani.
Öpüyorum sizi. Hülya Hanım.
Aşağıda ne oldu öyle her yer her yerde?
Bir ilaçlama var Hülya Hanım. Da ben size söylüyorum hiç duymuyorsunuz beni. Benim size terapi yapmam mümkün değil Hülya Hanım. Etik değil böyle bir şey.
Mesleğinin etik değerlerine benimle konuşmak istediğine emin misin?
Hülya Hanım bakın gerçekten iyileşmeye çalışma gayretinizi son derece saygı duyuyorum. Müthiş bir şey bu ama ben yapamam. İsterseniz size başka birini tavsiye edebilirim ama benim yapabileceğim bir şey değil.
Adana'da benim namım neydi biliyor musun? Soykanların gelini değil. Yusuf'un eşi değil. Baba katili. Babam benim yüzümden öldü.
Dayıcım, sen Devin yengeyle ciddi ciddi terapiye mi başladın?
He Turgut, terapiye başladık. İster misin? Sana daldıralım mı terapi?
Yok dayıcım tövbe, ne işim var benim?
Ben masal kötüsü değilim Devin. Hatta kendi masalımın prensesiyim diyebilirim. Bir kız çocuğu benim kadar sevildi mi inan bilmiyorum. Babam üzerime titrerdi. İki erkek çocuktan sonra en büyük hayali bir kız babası olmakmış. O yüzden adımı Hülya koymuş. Sen benim Hülya'mdın. Şimdi dünyam oldun derdi bana. Ama ben onun dünyasını kararttım. Öğretmendi babam. Ailesine bağlıydı. Çocukları için delirirdi. Bakma öyle yüzüme. Ben annemin karnından Hülya Soykan olarak çıkmadım. Çok mutlu bir çocukluk geçirdim. on altı yaşındaydım. Yusuf'la tanıştım. Onu çok sevdim. Yanındayken heyecandan yemek bile yiyemezdim. Babam öğrenince kıyametler kopardı. Soykanlar bir babanın kızını emanet edebileceği temiz bir aile değildi. Yusuf'la evlenmemi istemedi.
Siz ne yaptınız?
Kaçtık.
Reşit bile değildim soykan olduğumda. Sonra babamın benim için neden bu kadar korktuğunu anladım. Ona hak vermem için Yusuf'un benim yanımda bir kadını öldürmesi gerekiyormuş. Cihan. Cihan'ın annesi. On sekizindeydim ben. Kadın dokuz aylık hamileydi. Cihan'ı ben doğurttum, göbeğini ben kestim. Sonra Yusuf benim yanımda kadının kafasına sıktı. Ağlayamıyorum, bağıramıyorum. Siz nasıl böyle bir şey yaptınız diye soramıyorum bile. Sonra Cihan'a analık etmemi istediler. Yapamadım. Cihan her ağladığında annesi ağlıyordu kafamın içinde. Yapamadım. Bunları hiç kimseye anlatamadım. Ne Yusuf'a, ne Seher anneye, ne Aslan'a. Şimdi sen söyle bana, ben bunu kendi çocuğuma bile anlatamamışken hiç bilmediğim bir psikoloğa nasıl anlatayım? Beni tanıman için bir fırsat olur belki de bu. Masal kötüsü olmadığımı görmen için. İşte düşün. De karar ver. Söylersin bana. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Anne. Ne yapıyorsunuz? Devin terapist mi buldu sana?
Evet buldu sağ olsun.
Kimi buldu?
Bizzat kendisi.
Ne demek ya kendi?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya. Benim aklıma mukayyet ol ya. Ya bana akıl ver ya. Bak lütfen sakinlik ver.
Oğlum bana terapist ara demedim mi?
Ne alak?
Sana da yaranılmıyor yani. Ne yapayım?
Ya siz beni öldürmeye mi çalışıyorsunuz?
Öyle değil, öyle değil.
Yani olmayacak tek kişi var gelip de burada... Yani olmaz ya.
Bu ailenin sırlarını kimle paylaşabilirim ben başka? Tamam, Devin iyi benim için.
Bak ya, ya ne devini ya ne...
Tamam, gidiyorum ben. İyi benim için.
Ya...
Aslan canım bak.
Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz bana ya? Bana ne yapmaya çalışıyorsunuz söyle.
Canım Aslan, düşündüğün gibi değil diyorum. Evet annen geldi, bir şeyler anlattı, sonra da gitti. Daha öyle bir şey başlamadı ki bile henüz yani.
Henüz mü?
Aman canım lafın gelişi Aslan.
Sen bana ne anlattı sen annem? Dökül bakayım. Dökül, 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 dökül.
Aslan, koltukta bana anlatılanları kimseye anlatmam mümkün değil biliyorsun.
Dökül.
Aa, sen beni almaya geldin. Terapimize gideceğiz. Geç kaldık sevgilim. Sen beni almaya geldin değil mi?
Yok canım, sen bırak şimdi başka terapisti ya.
Sen beni almaya geldin hadi.
Bizim bizim ikimize de terapiyi sen ver. Beni şuraya yatır. Tamam mı? Ne yapıyorsan yap buraya. Yatır hadi. Hadi tamam.
Canım hadi gel, geç kaldık. Aslan geç kaldık.
Ailemizin kadrolu terapisti.
Evet, evet gel Aslancığım hadi.
Ailemizin kadrolu terapisti.
Şimdi bizim de terapimiz harika geçecek, gel. En son babanızla ilgili konuşuyorduk Hülya Hanım.
Babamın ölümüne nasıl sebep olduğumu merak ediyorsun değil mi?
Yok, hayır aslında. Sadece nasıl hissettiğinizi ve bu hislerin hayatınıza nasıl etki ettiğini merak ediyorum.
Babam evlendikten sonra üç yıl hiç vazgeçmedi benden. Boşanıp baba evine dönmemi istedi. Dönmedim. Ama defalarca boşanmayı düşündüm. Soykan olmanın bedellerini ödemek çok zordu benim için.
Yusuf Bey peki? Yusuf Soykan hiç destek olmadı mı size bu dönemde?
Yusuf'un bana duyduğu aşk evlendiğimiz gece bitti. Babam beni soykanlara bırakmamak için defalarca Yusuf'la karşı karşıya geldi. Sonra bana bir şans verdi. Mesleğini bıraktı. Kızım dedi, gel Adana'dan gidelim. Gitmedim. O gün ne öğrendim biliyor musun? Hamile olduğumu. Leyla'ya. Karnımda bir çocukla baba evine dönemezdim. Hadi döndüm diyelim. Yusuf bırakmazdı. Hamile olduğum için babamın bana verdiği son şansı da kaybettim. Annem, babam, abilerim hepsi bana sırtını döndüler. Yalnız kaldım. Onu o kadar özlüyordum ki. Gururumu çiğneyip son bir defa aradım. Seyhan'a gitti dediler balık tutmaya. Gittiğimde teknesi kıyıdaydı. Balıktan yeni dönmüştü. Öyle tuttuğu balıklar kovanın içinde yüzüyorlardı. Canlıydılar. Babam teknede hareketsiz yatıyordu.
Başını ellerimin arasına aldım. Yeni tıraş olmuştu. Çocukken ne zaman tıraş olsa yüzünü öpmeyi o kadar çok severdim ki. Gene sevdim. Gözlerini açmadı. Baba dedim, kalk dedim. Kalkmadı. Bağırıyorum, çağırıyorum, sesimi duyuramıyorum. Köydeyiz, yol yok, ambulans yok. Doktorlar kalp krizinden öldüğünü söylediler. Ama babamı kalp öldürmedi. Ben öldürdüm. Hülyası, dünyası, biricik kızı. Belki Yusuf'la evlenmeseydim babam ölmezdi.
Hülya Hanım, anne babalarını kaybetmiş çocuklar bu suçluluk duygusunu hissederler. Ama anne babalarının ölümüne sebep oldukları için değil, ebeveynlerinin yokluğunda yaşamaya devam ettikleri için bunu hissederler. Doğru ya da yanlış bilmiyorum ama sizce her şeye rağmen böyle özgür bir şekilde yaşamaya devam etmeniz suç mu?
Belki de suçtur. Belki ben de soykanlar kadar suçluyumdur. Sana dün masal kötüsü değilim dedim ya. Belki de öyleyimdir Devin. Öyleyimdir.